Merhaba, günlüğüme hoş geldiniz. Bugün sizlere e, bademli, kuş üzümlü, tavuklu pilav tarifi vereceğim. Öncelikle burada tavuk butlarım var. Yıkadım, tencereme aldım. Üzerine su ekleyeceğim. Bir kaşık tuzumu ekledim. Evet. Bir taraftan evet iki su bardağı kadar pirincimi ekliyorum. Üzerine bir kaşık tuzumu ekliyorum. Ve iki buçuk kadar su bardağı kaynamış su ekleyeceğim. Evet, bir kenara bırakıyorum. Bir yirmi beş dakika bekleteceğim onu. Ve bir tarafta sıcak suda beklettiğim bademlerimi soyacağım. Evet, kaynamakta olan tavukları karıştırıyorum.
Tavuklar yirmi beş dakika yirmi arası haşlanmakta. Evet, şimdi bir tabağa alıyorum. Soğumasını bekleyeceğim bir kenarda. Evet, yarım su bardağı kadar zeytinyağı ekliyorum ve bademli pilavımı yapmaya başlıyorum. Bademlerimi döktüm. Şimdi bademler kızarana kadar bekleyeceğim ve karıştırıyorum. Orta ateşte bademler çok da yanmasın, dikkat edelim. Evet, sıcak suda beklettiğim pirinç pilavımı yıkadım. yirmi otuz dakikada bekletmiştim sıcak suda. Bunun yapmamın sebebi tane tane olması ve pirinç pilavın kendini daha iyi bırakması. En az üç dakika dört dakika pirinç pilavımı kavuruyorum. Bu tarifte yaptığınız sürece pirinç pilavınız gerçekten ölçülü ve tane tane olacaktır. iki su bardağı pirinci iki buçuk su bardağında otuz dakika beklettim. Biraz tuz ekleyerek ve şu anda kavuruyorum. dört beş dakika kavurduktan sonra kuş üzümü ekleyeceğim.
Evet, üzerine ben haşladığım tavuk suyunu ekliyorum. üç su bardağı yeterli olacak. Orta ateşte şimdi pişirmeye bırakıyorum. Tuzumu da ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar yeterli olacak. Evet, ben tavukları kızartmak için sos hazırlayacağım. iki yemek kaşığı kadar yoğurt, bir tatlı kaşığı kadar domates salçası kullanıyorum ve tuz ekleyeceğim. bir yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekliyorum. Tavukların yanmaması için, yumuşak ve kızarması için. Şimdi tavuk butlarını sosa bandırıyorum. Evet, son tavuğumu da sosa buladım. Şimdi tavukları fırına vereceğim.
Evet, pirinç pilavı suyunu çektikten sonra evet, şu anda pirinç pilavını dinlenmeye bırakıyorum. Ve fırından tavukları çıkarttım. Çok güzel kızardı. Evet, şu anda servis tabağına pilavı aldım. Üzerine tavukları servis yapıyorum. Evet, hoşça kalın. Mutfağınızda mis kokular eksik olmasın.